Ahmet Bostancı tutuklanmasına karşı.
Karşıyım tabii. Tabii. İfade, ifade hürriyetidir.
Bence orada Ümit abi de karşı, ben de karşıyım. Ama orada bir çocuğun, o Ahmet Bostancıoğlu biliyorsun şey sırasında saygısızlığı, peki o şeyi yani kafir demesini falan nasıl olur?
Ha şimdi kafir şeye giriyor tabii. Bir aşağılayıcı ve hedef gösterici.
Dememesi lazım diyorsun.
Ben tam orada şöyle, Allah'a inanmayan ateist bir insana niye rahmet okuyorsunuz? Niye dua ediyorsunuz demek bir ifade hürriyetidir. Ama kafir Türk Ceza kapsamına göre, Türk Ceza Kanunu'na göre, kapsamına
Hı. Kanun kapsamına göre.
Kim demiş bunu?
göre suç.
İşte o Ahmet Bostancı diye bir çocuk biliyorsun. E, Hacı Nimet Özden Camii'nde Atatürk'e de dua istiyor şey. O da diyor ki sen diyor işte bir, bir, ne diyor tam? Ateist birine niye dua istiyorsun mu diyor falan, ayrılıyor.
Tabii.
Sonra yolda daha ağır laflar ediyor şeyde, sosyal medyasına koyuyor galiba. altmış yedi gün tutuklandı.
Şimdi burada o gencimizin, e, gencimizin e, belki hangi kelimeyi kullandığını bilmiyorum.
Ee, yani tabii tutuklanması evet.
Yani ateist demesi bir defa suç değil.
Hmm.
Bir insanın Atatürk'e ateist demesi, deist demesi suç değildir. Ama kafir kelimesi İslami bir literatürdür ve dini e,
Bu konuda iki, taraf, iki tarafında şeyi var biraz değil mi? Kültürel kutuplaşma neticesinde böyle bir inatlaşma var.
şimdi şu, şu rahmet bir defa Atatürk kendisi bin dokuz yüz otuzdaki yapmış olduğu konuşmalarda Kur'an-ı Kerim'e inanmadığını, gökten indirildiği iddia edilen, sanılan diye ifade ettiği bir konuşmaları var. Ama yine Atatürk'ün başka konuşmaları da var. Yani çok dini bütün, dindar, din, İslam dini bizim güzel dinimizdir.
Başka soru. İlker Başbuğ, İlker Başbuğ diyor ki dindardır diyor İlker Başbuğ. Diyor ki Mustafa Kemal Paşa dindardır diyor.
Şimdi hani yine Atilla İlhan'ı anacağım ben, toprağı bol olsun. Hangi Atatürk diyor.
Tamam.
Toprağı bol olsun.
Ya ne yapayım şimdi, o da bildiğim kadar ateistti. Yani ben bak sana söyleyeyim, şair olarak da Ümit abi Atilla İlhan'ı da çok severim.
Ama Atilla İlhan, Atilla İlhan'ın Atilla İlhan'ın İslam kültürüne büyük saygı, İslam kültür, İslam kültürüne büyük saygısı var.
Yani şiirlerini okurum, yayınlarım, saygısı var.
Hatta Atilla İlhan, bak Ümit Zileli'den farklı mesela dil devrimine karşıydı. Diyor, hatırlıyorsun değil mi?
Atilla İlhan çok değerli bir insandı.
Öyle değil.
Devrimine karşı.
Dil devrimine karşı.
Rasim'ciğim,
Osmanlıca, Osmanlıca dersi okutulsun diyordu. Değil mi?
Atilla,
Osmanlıca'da ayrıca okutulsun, anlaşılsın gibi.
Diyor, anlaşılsın diyordu. Pardon, doğru.
Atilla İlhan çok değerli bir fikir adamıdır.
Yani Kemalistlerden farklı fikirleri vardı yani bazen.
Ben
Bazı yani.
Tabii ki şeyde bu e, yabancı e, bu
ben inanç olarak
Okullara karşıydı.
yabancı okullara karşıydı. Bir de e, Türkiye bu neydi Hasan Ali Yücel ve Tonguç'un getirttiği bu e, klasik klasik e, eserlere de tek başına onlar olur mu?
He. Hümanizma olması. He.
Bizim de çok değerli Doğu klasiklerimiz var filan falan derdi.
Doğu klasikleri, şark klasikleri de var demişti.
Öyle şeylerde ayrılıyordu.
Değişik evet. Eh.
şimdi ben önce o rahmet mevzusu şey yapayım. Tabii Ümit abinin dikkati çekiyor. Ümit abi de az İslamcıyla bugüne kadar kırk yıldır tartışmadı.
Ama orada var toprağı bol olsun dedi.
Benim kadar en az o da vakıf. Şimdi toprağı bol olsun şöyle denir. İnanmayan insana rahmet okunmaz dinimizde.
Ama camiyle, yani cenazesi camiden kalktı.
Tamam, eğer inançlı bir insansa sözümü geri alıyorum. Allah rahmet etsin.
Mesela Leyla Gencer'e diyebilirsin. Yani Leyla Gencer dedi ki kardeşim ben camide istemiyorum.
Tabii.
Ben küllerimin savrulması istiyorum dedi. Değil mi?
Zaten İtalya'daydı.
Sadece o değil.
İtalya'da gitti.
Oradan.
Kur'an-ı Kerim'i Allah tarafından indiğine inanmıyorum diyen bir insan.